Arkadaşlar.
Söyle İlknur.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle bu parka geldik değil mi Ahsen?
Hadi şöyle buradan.
Hadi İlknur buradan böyle çıktı, oraya oturdu, resim çekti. Ah Ahsen bizi beklememiş, kaymışsın. <coughs> İlknur, kayacak mısın sen de? Hadi kay bakalım. Kay bakalım. Evet arkadaşlar, İlknur geliyor geliyor geliyor. Hadi kay. <laughs> Evet, İlknur'la Ahsen şu an sallanıyor değil mi Ahsen? Ahsen ne güzel tacınla elbisen uymuş kız. Çok güzel olmuşsun.
Ama benim bir çenetim de var. Ama ama halim
Sim oluyor.
kim oluyor?
Evet, o çok sim döküyor. Bak bugün Ahsen taktı. Şöyle bakalım yüzüne. Ahsen'in yüzü pırıl pırıl parlıyor değil mi Ahsen? Hep sim dökmekten.
Çünkü ben çünkü Bye bye.
<coughs>
Gerçek salıncaklar da sallanamıyor arkadaşlar.
Evet, İlknur artık diğer salıncaklarda sallanamıyor. Çünkü İlknur artık büyüdü değil mi İlknur? İlknur bunları Allah'tan artık salıncakları böyle yapıyorlar. Biri Ahsen'e göre, biri İlknur'a göre değil mi İlknur? Ahsen senin salıncağında ne resmi var? Burada ne resmi var? Ne resmi var?
Oğlan önden gidiyor arkadaşlar ve ben önden gidiyorum.
<laughs> Evet. Hadi şimdi kaydıraklara gidelim biraz.
Evet. Bakın
Evet, uçaklı park. Şimdi gideceğiz.
Arkadaşlar.
Evet. Ahsen hadi bin.
Salıncağa binelim.
İlknur da buradan bindi değil mi İlknur? <laughs> Hadi gidin. Arkadaşlar bak bunun geçmesi böyle. Kaydırağımız bu arada böyle uçaklı. İlknur uçağın camdan bize merhaba desene. Merhaba İlknur.
Arkadaşlar biz şu an uçuyoruz.
Merhaba. Evet, İlknur uçuyor. Şimdi kaydıraktan uçacak.
Güney Kore'ye doğru uçuyoruz.
<laughs> Bak yukarısına varmış. İlknur yukarısına da çıkıyorlar ama sen çıkabilir misin? Böyle. İlknur. <laughs> Merhaba İlknur.
Merhabalar.
Merhaba Ahsen.
Merhaba.
Merhaba.
Anne, anne bir buraya geçen gördüğümüzde şey var ya, Şatafat'ta gördüğümüz yazılar.
Ne? He?
Onun gibi bir yazı yazmışlar. Seni sevmek suç.
Hadi gel kay. Hadi ben aşağıdan çekiyorum, kay. Ah, Ahsen geldi.
Ben yeni. Bunda.
<laughs> Bu da İlknur geldi. İlknur gel, diğer yerden de çıksana. Ahsen gel.
Ya.
Ahsen. Ahsen bu kaydıraktan da kaysanıza.
Serdim mi?
Bu küçüğünden.
Serdim onu.
Bundan. İlknur da buradan çıkıyor arkadaşlar. İlknur buradan çıkıyor. Ahsen de buradan kayıyor. Kay bakayım. Ha, Ahsen kaydı. İlknur da çıktı. Ahsen sen oradan çıkamazsın. Çık bakayım, çıkabilecek misin? Hadi bir deneyelim. Arkadaşlar da görsün. Hadi gel. Yok. Bin bakalım. Ne oldu? Hadi Ahsen yap bakalım. Aa, Ahsen hemen sıkıldı. Ahsen bu filliymiş. Bu da sticker değil mi İlknur?
Evet.
<coughs> Bu arada ben hastayım arkadaşlar. Sesim o yüzden biraz gitmiş. Şimdi bu yaz havalarda ne hastalığı diyeceksiniz. Tamamen İlknur'un babası. Camları açıyor değil mi İlknur?
Geceleri.
Her yeri açıyor. Sonra biz de hasta oluyoruz. <laughs> İlknur seninki çok hızlı dönüyor. <laughs>
Çerçer.
Bu da Ahsen. Ahsen yap.
Çok işte bu. Ben ablayım.
Ahsen abla. Bu da bebek. <laughs> İlknur çok hızlı yapıyorsun. <laughs>
Ben de
Ahsen çok hızlı yapıyorsun.
Anne.
Efendim.
Buna gitmek istiyorum.
Hangisini?
Buna.
Hadi değiştirin. Ahsen sen de kaydırağa mı gideceksin? Salıncağa mı gideceksin?
Anne bakın.
Hadi gel.
Arkadaşlar bakın.
Ahsen bekle beni. <laughs> Hadi otur. Ahsen salıncak. Geldim. Hasan en çok sallanmayı seviyor değil mi Hasan? Hasan sallanmak güzel mi? Güzel mi? Beğendin mi? Çok güzel değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, aslında bir türlü ikna edemiyorum gitmek için. Hayır gitmeyeceğim diyor, başka bir şey demiyor.
Ben nasıl oturuyorum?
Gel otur hadi. Geç. Otur.
İlk buraya geçiyorum arkadaşlar. Sonra buradan tutuyorum.
He. He.
Sonra ayaklarımı uzatıp buraya uzatıyorum ve oturuyorum.
Evet oturdu İlknur.
Şimdi nasıl çıkıyorum? Buraya basıyorum sonra ayağım, elimi böyle yapıyorum. Sonra ayağa kalkıyorum, bunu da çekiyorum.
Ve İlknur çıktı. İlknur şundan da bir kere sen kaysana. Aa, sen kaydın, sen hiç kaymadın. Kay bakalım.
<laughs> Buranın çok küçük iki tane kaydırağı tek var değil mi İlknur?
Evet.
Biri çok küçük, biri de işte. Dönen kaydırağı falan hiç yok. Ama böyle uçağı var, uçağı çok güzel. Çok güzel uçak yapmışlar değil mi İlknur? Hadi gel uçağın içini gezelim sen de İlknur. Buradan giriyoruz.
Bakın arkadaşlar şuradan da şuradan çıkma yeri var.
Şöyle. Buradan da girebiliyorsun. Evet.
Burada kaydıraklar var.
Şöyle. Gir bakalım İlknur. Ben de girdim.
Burada bakın böyle böyle arkadaşlar.
Uçağın tepesi. Dur tepesinden çektim. Bakın işte bizim İnegöl'ümüz.
Sonra arkadaşlar burada da evet buradan çıktım biraz önce.
Şuradan çıkma yeri var. Buradan da fotoğraf çekmek için şöyle Ahsen'i gösteriyorum. Ahsen'le babası orada.
Gelin arkadaşlar.
Bu kaydırak salıncaklar da boş.
Şuradan da çıkalım.
Burasından da böyle camı var. Hadi çıkalım. Kayacak mısın? Hadi sen kay, ben de seni buradan çekeyim. Kay bakayım. Kay. <laughs> Bay bay. <laughs> Ahsen de geliyor. Ahsen gel.
Arkadaşlar şimdi ben buradan tırmanacağım.
Tamam, Ahsen'i ilk çekeyim sonra seni. Ahsen de geldi. Ahsen hadi sen de kay, seni de çekeyim.
Nerede?
Otur bakayım, oradan kay. Ama İlknur, aa, çekil, Ahsen'i çekiyor.
Tamam.
Al arkadaşlar, Ahsen oradan kayıyor. Buradan kaymaktan vazgeçti. Ahsen'in yanına gidiyoruz. Kay bakalım Ahsen.
Aa, ikimiz beraber kayalım.
Olur Ahsen gel, ablayla ikiniz kayın.
Gel Canım bekle. Gel.
Gel.
Aa, futbol alanının içinde kaykay sürüyor.
Evet İlknur, senin de orada kaykay sürmen lazım. Hadi oturun. Ahsen otur. Hadi kayın.
Bir, iki, üç.
Kaydılar. <laughs>
Hadi sen de kay anne.
Hayır ben kayamam.
Anne, hadi bakın bana.
Bakın şimdi Ahsen, İlknur buradan çıkmayı gösterecek. Çık İlknur. Tamam. Evet Ahsen ısrarla kaymamı istiyor. İlknur kayayım mı?
Kay kay anne kay kay kay.
Haydi gel. Ha, başına dikkat et, uçağa çarpacaksın. <laughs> Dur bakayım kayabilecek miyim? Sonra baba.
Arka Ahsen anne de kayıyor. Anne.
<laughs> Kayıyorum. <laughs>
Anne anne geliyor.
Gel sen de gel.
Beni çekti.
Sırayla kayıyoruz.
Beni çekiyor.
Tutuyorum gel. <laughs> <laughs> Ahsen düştü. Ahsen nereye düştü?
Arkadaşlar bakın. Ya beni itme, popom acıyor.
<laughs>
Bakın.
Hadi İlknur gel. Ahsen abla gel. <laughs> Şurada küçük bir kaza. Hadi. Çık bakalım Ahsen, hadi çık. Ahsen kendine güvenmedi. Her zamanki gibi merdivenlere gidiyor.
Arkadaşlar biz bu parkı da çok beğendik. Abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.
Bay bay. Hadi görüşürüz.